Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Bir Gece Masalı dizisinden oldukça güzel görüntüler getirmekteyiz. Bakalım yeni bölümümüzde neler yaşanacak? Evet arkadaşlar, başrollerinde Burak Deniz'in muhteşem partnerlik etmesi herkesi hayran bıraktı. Su Burcu Yazgı Coşkun da onun gibi o kadar muhteşem bir oyuncu ki birbirine çok yakıştılar ve herkes onları çok sevdi, çok beğendi. İlk bölümüyle izlenme rekorları kırdı ve herkes tarafından çok beğenilmiş oldu. Ve muhteşem dizimizin yeni bölümünü artık ilerledeki günlerde izleyeceksiniz. Ve Burak Deniz ve Su Burcu Yazgı Coşkun'un kendi gerçek hayatlarından da olan görüntüleri sizler için gelecek videolarımda paylaşmaya devam edeceğim. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.